Herkese merhaba. Bugün bilim tarihi içinde insanlara sunulan yanlış bir bilgi hakkında konuşacağım. Günümüzde birçok insan bilim tarihiyle ilgili araştırma yaptığında bir noktada Giordano Bruno ismiyle karşılaşıyor. Bu isimle karşılaştıklarında da genel olarak Giordano Bruno'nun bilim şehidi olduğu yönündeki bilgiyle karşılaşıyorlar. Bugün bu bilginin gerçekten doğru olup olmadığını ve bilimle ilgili olup olmadığını inceleyeceğim. Kısaca Bruno'nun yaşamına bakarak incelemeye başlayalım. Giordano Bruno bin beş yüz kırk sekiz yılında İtalya'nın Nola kentinde doğuyor. Henüz on yedi yaşındayken on üçüncü yüzyılda bir Katolik tarikatı olarak kurulan Dominikan tarikatına üye oluyor. Yıllarca bu tarikatta inanç yaşıyor. Ta ki bin beş yüz yetmiş altı yılında savunduğu düşünceler nedeniyle bu tarikattan atılana kadar. Bruno, Dominikan tarikatından atıldıktan sonra Hermetizm tarikatının takipçisi oluyor. Hermetizm inanışı on beş on altıncı yüzyılda ortaya çıkan ve kısa bir süre sonra yok olan bir tarikatın inanışı. Fikir sahibi olmak açısından Hermetizm inanışına bir bakalım. Bu inanışın temelini Antik Mısır tanrılarından olan bilgelik tanrısı Thoth'un öğretişleri oluşturuyor. Yunan mitolojisine göre tanrı thoth, Hermes'e karşılık gelen tanrı. Bu nedenle tarikatın ismi Hermetizm oluyor. Bu tarikatın inançlarının temelini Antik Mısır döneminden kaldığını iddia ettikleri kutsal metinleri oluşturuyor. Ve yaşadıkları inanç Mısır bilgelik tanrısı Thoth'un öğretişleriyle bağlantılı. Az önce söylediğim gibi bu tarikat on beş on altıncı yüzyıllar arasında ortaya çıkıyor ve insanların ilgisini çekmeyi başarıyor. Çünkü sahip oldukları metinler sadece Thoth'la bağlantılı değil. Metinler Mısır kaynaklı olduğu için güneş önemli rolde. Çünkü Antik Mısır'da güneş tanrıdır. on beş on altıncı yüzyılın dünya merkezli evrenden güneş merkezli evren modeline geçişin başlangıcı olduğunu düşünürsek bu tarikatın öğretişlerinin neden ilgi çektiğini kolaylıkla anlayabiliriz. Yani dünya merkezli evrenden güneş merkezli evren modeline geçiş, Mısırlıların güneşi tanrı olarak görmeleri ve hermetizm inanışının temelini bir Mısır tanrısı olan Thoth'un öğretişlerinin oluşturması hermetizm inanışının yaygınlaşmasını kolaylaştırıyor. Hermetizmin yaygınlaşmasının bir diğer önemli nedeni de şu. Bu tarikatın kutsal metinleri içinde İsa ile ilgili kehanetleri de barındırıyor. Bu sebeple de Hristiyan toplumların da ilgisini çekmeyi başarıyorlar. Fakat bu ilgi çok kısa sürüyor. Çünkü tarikatın kutsal metni iddia ettikleri gibi Antik Mısır döneminden kalma değildi. on beşinci yüzyılda yazılmıştı. Durum böyle olunca bin altı yüz on dört yılında kitapta İsa ile ilişkilendirilen kehanetlerin sonradan edinilmiş bilgiler ışığında oluşturulduğu anlaşılıyor ve tarikatın kutsal metinleri de inanışları da yalanlanmış oluyor. Böylece Hermetizm tarikatı kısa süre içinde yok oluyor.
bin altı yüz yılının Şubat'ında Engizisyon Mahkemesi tarafından yakılarak öldürülen Giordano Bruno işte bu Hermetizm tarikatının takipçisiydi. Burada cevap vermemiz gereken birkaç soru ortaya çıkıyor. Bruno'nun Engizisyon Mahkemesi tarafından yakılmasının nedeni bilimsel bir anlama mı sahip yoksa Hermetizm tarikatını takip etmesiyle mi ilgili? İlk soru bu. İkinci soru şöyle: Hermetizm tarikatının on beş ve on altıncı yüzyılda ilgi görmesinin nedeni nedir? İlk olarak on beş ve on altıncı yüzyılın neden önemli olduğuna bakalım. Şimdi on beş ve on altıncı yüzyılın Bruno'nun yaşadığı dönemde çağdaşı olan iki ismin bilim adına yaptığı buluşlar ve ortaya attıkları fikirleri nedeniyle önemli yüzyıllar olduğunu söyleyebilirim. Bu iki isim kanalımda da daha önce anlatmış olduğum Tycho Brahe ve Thomas Digges. Tycho Brahe ve Thomas Digges bin beş yüz yetmiş iki yılının Kasım'ında olan bir süpernovayı gözlemliyorlar ve Thomas bin beş yüz yetmiş altı yılında Evrenin Sonsuzluğu adında bir kitap yayımlayarak evrenin sonsuz olduğunu savunuyor. Ayrıca bin beş yüz yetmiş yedi yılında gözlemlenen bir kuyruklu yıldız hakkında yapılan gözlemler evrenin o zamana kadar kabul görmüş şeklinin değişmesini sağlıyor. Şöyle ki bu gözlemler Ptolemaios evren modelinde olan yıldızların sabit sayıda ve sabit konumda olduğu yönündeki inanışı yıkıyor. bin beş yüz yetmiş iki, bin beş yüz yetmiş altı ve bin beş yüz yetmiş yedi yılında gerçekleşen bu önemli olaylar sonucunda yıldızların sabit sayıda ve sabit konumda olmadıkları anlaşılıyor. Ve Thomas Digges bu bilgiye dayanarak bin beş yüz yetmiş altı yılında yazdığı kitabında evrenin sonsuz olduğunu ileri sürüyor. Bu yaşananlardan sonra Ptolemaios ve Kopernik evren modellerindeki gibi yıldızların sabit sayıda ve sabit konumda oldukları yönündeki inanış ortadan kalkmaya başlıyor. Bruno'nun yaşadığı dönemde bu gibi eskiden beri öğretile gelen birçok bilgiyle ilgili köklü değişimler yaşanıyor. Bruno'nun yaşadığı dönemdeki olaylara bakınca neden Dominikan tarikatından atıldıktan sonra Hermetizm takipçisi olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü Hermetizm inanışıyla on beş ve on altıncı yüzyılın bilimsel gelişmeleri paralellik gösteriyor. Daha doğrusu Hermetizm inanışındaki bilgiler o dönemin bilimsel gelişmelerine uyacak şekilde yorumlanıyor. Bir de bunun üstüne kutsal metinlerinin İsa ile ilgili kehanetleri de barındırması insanların bu tarikata daha da ilgi duymasını sağlıyor. Yaklaşık dört yüz yıl önce yaşanmış bu davranışın benzeri günümüzde de hala sıkça yaşanıyor. Çeşitli dini topluluklar kendi kutsal yazılarını bilimsel bilgilerle paralellik gösteriyormuş gibi yorumluyorlar. Yani kitaplarında yazan yazıları içinde bulundukları dönemdeki bilimsel gelişmelerle örtüştürmeye çalışıyorlar. Bu yöntemi kullanarak dinlerinin ve inançlarının tanrısal olduğunu kanıtlamayı amaçlıyorlar.
Bu hareketin inanç yaşayan insanlardaki etkisine bakarsak başarılı da olduklarını söyleyebilirim. Fakat burada ilginç olan nokta şu. Bu tarz hareketi yapan kişiler bilimsel bilgilerin zaten kendi kutsal metinlerinde olduklarını iddia etmelerine karşın hiçbir zaman bilimden önce hareket edip o bilgileri keşfedememişlerdir. Bu da demek oluyor ki günümüzdeki bu hareket yaklaşık dört yüz yıl önce Bruno'nun kendi tarikatına üye toplamak için kullandığı yöntemle aynı yöntem. Ancak problem şu ki Bruno'nun yaptığı hareketin çok kısa sürede yanlış dayanaklara dayandığı anlaşıldı ve tarikat ortadan kalktı. Bu noktada umuyorum ki günümüzdeki inanç yaşayan insanlar da kendilerine bir kanıtmış gibi sunulan bu uydurma sistemin anlamsız olduğunu anlarlar ve bu uydurma sistemden ve kurucularından bir an önce uzaklaşırlar. Şimdi gelelim asıl soruya. Bruno neden yakıldı? Bruno, hermetizm inancını yaşamaktan çok daha öteye gidiyor. Gerçek dinin eski Mısır dini olduğuna inanıyor ve Katolik inancı yaşayan insanların da bu inanışa dönüş yapması gerektiğini savunuyor. Hepiniz takdir edersiniz ki Bruno'nun bu savunması insanların tepkisini aşırı derecede çekiyor ve Bruno gittiği çeşitli Avrupa ülkelerinde bu savunmasından dolayı çok tepki alıyor. Dolayısıyla birçok da düşman ediniyor. bin beş yüz doksan bir yılında Venedik'e gelen Bruno orada yakalanıyor ve Engizisyon'a teslim ediliyor. Uzun bir hapis süreci geçiren Bruno'nun Ariusçuluk, yani İsa'nın Tanrı olmadığı, Tanrı tarafından yaratılmış bir varlık olduğu yönündeki inanışından ve büyücülük suçundan mahkum edildiğini söyleyebiliyoruz. Fakat bu yargının mahkeme kayıtları elimize ulaşmadığı için bundan net bir şekilde emin olamıyoruz. Ancak şundan eminiz. Bruno'nun öldürülme nedeni bilimle ilgili değildi. O dönemde engizisyon mahkemelerinin kendi öğretişlerine karşı çıkanlara verdiği karar olan büyücülük suçundan mahkum edildiğini söyleyebilirim. Çünkü o dönemde engizisyon mahkemeleri cadı avı hareketini gerçekleştirip kendi öğretişlerine karşı çıkan insanları büyücülük suçundan yakarak ölüme mahkum ediyordu. Bruno'nun takip ettiği hermetizm inancı ve savunduğu aykırı düşüncelerini göz önüne alırsak aslında Bruno genelde insanlara anlatıldığı gibi bilimin ilk şehidi değil. Onun yakılarak öldürülmesinin nedeni bilimden dolayı değil, savunduğu ve sahip olduğu inancı nedeniyle büyücülük suçundan mahkum edilip yakılarak öldürülüyor. Yani bazı kaynaklarda yazıldığı gibi Giordano Bruno bilimsel bir sebepten dolayı öldürülmüyor. Onun öldürülmesinin nedeni yaşadığı inancı ve savunduğu dini düşünceleriydi. Kaldı ki o dönemde kiliseye karşı çıkarak bilim adına fikir üreten ve savunan birçok insan ortaya çıktı. Ve bunların içinden öldürülen olsa da yakılarak öldürülen olmadı. Galileo bunun en güzel örneklerinden birisi. Galileo da kilisenin öğretişlerine karşı çıkıyor ama yakalandığı halde yakılarak öldürülmüyor. Çünkü yakılarak öldürülme az önce de söylediğim gibi cadılara verilen bir yargıydı. Giordano Bruno bin altı yüz yılının Şubat soğuğunda Engizisyon Mahkemesi'nin verdiği kararla büyücülük suçundan mahkum edildi ve yakılarak öldürüldü. Bir başka podcast'te görüşene dek kendinize iyi bakın ve bilgiyle kalın.